Lan niye bir yere sokmaya çalışıyorsun onu?
Ne yapayım, elimde mi tutayım? Adam metreyle mi yürür?
Tamam, arkaya tak. Arkana tak.
İnşaat işçi sürekli böyle hiltiyle mi gezer ya? Böyle bir şey var mı?
Arkadaşım arkaya tak.
Arka neresi?
Arka. Mezurayı böyle arkaya elini atarsın, şak diye çıkarırsın mezurayı arkadan.
Ya enişte bu donum monum hep kaydı benim ya.
Arkaya tak.
Arka, tamam.
Arkana tak, arkadan sarksın.
Tamam. Evet.
Sarksın.
Sarktı sarktı.
Nasıl alıyor?
Hazır. Sar.
Eğilip bacağının arasından tık diye çekmen lazım mezurayı. Ne gülüyorsun seyirci? Bir şey, normal bir şey söylüyorum.
Çok normal, ona gülüyorlar zaten.
Tak şunu arkana, sarksın arkandan.
Ya enişte taktım işte bu.
Arkana tak, bacak arasından sarksın ki alman kolay olsun. He? Bak şimdi mesela müşteri geldi. Çömeldin, müşterinin paça ölçüsünü alıyorsun.
Metre metre sıçıyorum ben seyirci. Müşteriye böyle bir muamele yapılır mı? Gel gel otur otur otur. Saçma ya.
Arkadaşım pislik yapma.